Herkese merhaba arkadaşlar. Dikiş makinesi, biz bunu almıştık çok eskiden de dişliği kırılmıştı. Hatta onu da göstereyim ben. Zorlamıştık, dişlisi kırılmıştı. Biz onu tamir ettik. Ama ipliği güzel sarmıyor. Bu çağanoz diye bir ayarı var bunların. Şöyle. Bunlarda aslında o ayar yok. Yani şimdi orada gördüğünüz gibi aynen. Bak, slotlu 4 tane vida var. Slotlu aslında o ayarlı gibi ama ayarı olmuyor. Oynamıyor hiçbir yere. Çünkü şuradaki engel oluyor onun gitmesine. Yani çok ayarlanır bir şey değil. Ama burada şu var. Önce unutmadan şu dişliği göstereyim. Kırılmıştı. Şöyle ben dişlinin bir tanesinin arasından açtı bunu. Bir dakika bakayım şöyle. Şurada odaklama yapalım. Şöyle. Bakın şu arası. Aynen. Ben bir iki yerine hem yapıştırdım bunu. Önce bir işte gördüğünüz şeylerle sıktım. Tellerle. Sonra yapıştırdım 502 ile. Şimdi bunu tamam, bunu yaptık. Şu arası açıktı bakın. Hala da açık orada. Az bir açıklık var ama dişli öbür dişliği birazcık böyle ucunu kerterek aynen şu bilmeyi yaptım onun üzerine. Bunu yaptık. Şimdi burada da şöyle bir ayar varmış. Yani ayarı tabi olmuyor. Ama bunun iğnesi şuradan aradan görünüyor mu? Evet. Yukarıya çekelim. Buradan geliyor. Yani hem çevirip hem yapmaya çalışıyorum. Burada manuel olarak çeviriyorum. Geliyor. Geliyor. Bakın şu. Şurada. Bakın küçük bir yine odaklama yapalım. Çünkü çok hem siyah hem şey belli olmuyor. Gördünüz mü? Ucu sivri geliyor. Ve şu arkasında bunda kertik var şurada. Belki üstten çekersem belli olur diye düşünüyorum. Evet. İp şuraya takılıyor. Bunu ben kendim yapayım. Şuradan çok kibar olduğu için buradan gelip şu araya şöyle giriyor. Yani tam tersi aslında.
Şu araya. Şurada ara var. Bakın. Buraya giriyor. Girdiği için de bunu bir tur attırarak bir tur şöyle bir tur attırarak şu ipi de buradan almış oluyor. Bunu da buradan almış oluyor. Ondan sonra da dikişi öyle yapıyor. Şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum. Yukarıya çekelim iğnemizi. Aynen. Şöyle açmışız zaten bunu. Açalım. Açtık. Şimdi deneyeceğiz. Sarmasını sağlayacağız. Oradan aradan giriyor. Giriyor. Evet, o üçgen geliyor bak. Geliyor. Geliyor. Şuradan aradan buradan sarmaya başlıyor. Bakın aldı. Odaklamada şurada arada. Bakın oradan üzerine bindirdi bunu. Evet, şimdi biz tur attırıyoruz. Gidiyor. Gidiyor. Bakın hala orada. Geliyor ve bir tur attı. Bir tur attı. Tabi normalde şunun arasından geçiyor. Şimdi ip gevşek olduğu için aradan geçmeden şöyle. Aynen bir tur attı. Gördüğünüz gibi üzerine bindiriyor. Bu ayarı bu. Şimdi burada anlatmak istediğim şu. Bu tam bunun şöyle pardon. Tam şu iğnenin şu ucunda bir kertik var. Oraya giriyor o dediğim ucu. Ama bu iğnenin bunun ayarı olmadığı için, çağanoz ayarı olmadığı için şu iğneyi birazcık bastırarak ayarladım ben. Yani şuradan şöyle. Bu çok aşırı bir çelik değil. Kırılma yapmıyor. Esniyor. Bunu az bir şey böyle bastırarak onun almasını sağladım. Umarım size de